Vatanına, milletine, bayrağına bağlı, Cumhuriyete bağlı Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kahraman ve fedakar mensupları, üniformaya layık Türk Silahlı Kuvvetleri mensupları bu hain alçakları layık oldukları şekilde akamete uğrattılar. Asil milletimizle beraber bunlara karşı göğüslerini siper ettiler ve bu alçakların herhangi bir şekilde ileri adım atmalarına engel oldular. Ve bunlar şu anda bugün de açıklandığı üzere 7 Ağustos'ta Yenikapı'da söylediğimiz gibi bu hainler, bu alçaklar Türk adaleti karşısında şu anda layık oldukları cezayı da buldular. Türk Silahlı Kuvvetleri olarak bir bütün halinde bize düşen neyse bunu da yapmaya hazırız. Hazır olun, bekliyoruz.
Vatan ve millet uğruna seve seve can vermeye hazırım komutanım. Sol!
Memleket nerede? Biz hiçbir şekilde burnumuzun dibine kadar gelmiş, efendim ülkemizi, milletimizi, sınırlarımızı, hudutlarımızı, birliklerimizi tehdit eden teröristlere karşı hiçbir şekilde müsamaha göstermedik, göstermeyeceğiz. Kimse bizden müsamaha beklemesin. Bizim tek hedefimiz teröristler. Tek hedefimiz teröristler arkadaşlarım. Bunun çok iyi anlaşılması lazım.